Evet, merhaba, hoş geldiniz. Adım Arzu Çelik. Ben de Boğaziçi Üniversitesi Biyoloji Bölümü mezunuyum. O zamanlar bölümün adı biyolojiydi. Ancak içeriği moleküler biyoloji ve genetikti her zaman. Sonra yüksek lisansımı da burada yapıp moleküler biyoloji ve genetikten ikinci mezun grubundaydım. Daha sonra yurt dışına çıktım. Doktoramı Almanya'da, doktora sonrası araştırmalarımı da Amerika'da gerçekleştirdim. Ve buraya dönebilen şanslı küçük gruptan biriyim. Size bölümümüzü tanıtmak istiyorum. Umarım, yani sorunuz varsa her zaman beni durdurabilirsiniz. Şimdi moleküler biyoloji ve genetik bölümü üniversitemizin ya da moleküler biyoloji genetik bölümleri arasında en eski bölüm. Dediğim gibi daha önce adı biyolojiydi ancak içeriği hep moleküler biyoloji ve genetikti. Maalesef binamız ya da bölümümüz bu kampüste değil, kuzey kampüste. Umarım ziyaret etme şansı bulursunuz. Bölümümüzde şu anda 3 profesör, 4 doçent, 6 tane de doktor öğretim üyesi görev yapmakta. 2 tane yabancı uyruklu öğretim üyemiz var. Stefan Fuß ve Steven Footit. Biri Alman, biri de İngiliz. Şimdi lisans programımız 1985'ten beri var dediğim gibi. Sıralamalara bakınca bilmiyorum görebiliyor musunuz? Biraz küçük kaldı. Ancak her zaman hani en iyi öğrenciler bizim bölümü tercih etmekte. Yani burada Boğaziçi Üniversitesi'ndeki bölümün özelliği gerçekten daha homojen bir öğrenci topluluğunun olması. Yani gerçekten çok başarılı öğrenciler ve hepsi de çok başarılı. Hani 75'i de birbirine çok yakın öğrenciler olması hani derslerin işleyişini falan çok daha rahat işlememizi sağlıyor. Dediğim gibi hani bir öğrenci daha geç anlıyor, daha yavaş anlıyor, böyle durumlar söz konusu olmuyor genel olarak. Şimdi lisans programımız ilk iki yıl matematik, fizik, kimya ağırlıklı gidiyor. Bu üniversitemizin felsefesinden kaynaklanıyor. Bizim daha çok liberal bir eğitimimiz, araştırmacı yetiştirirken çok kapsamlı araştırmacı yetiştirmek istediğimiz için hani matematiği de bilmesini bekliyoruz, fiziği, kimyayı bilmesini bekliyoruz. Ayrıca bunlar gerçekten hani biyoloji anlamak istiyorsanız hücreye baktığınız zaman kimyasallar da var. Hani sadece biyolojik moleküller değil. Hani kimyayı bilmeniz lazım, bu moleküller nasıl birbiriyle etkileşiyor, fiziksel olarak proteinler hücrenin neresinde birbiriyle nasıl etkileşiyorlar, bunları da bilmeniz için fizik bilgisi de gerekiyor. Yani öğrencilerimiz bu dersleri kapsamlı bir şekilde öğreniyorlar.
Ve belki de biraz maalesef matematik, fizik derslerini hep mühendislerle birlikte alıyorlar. Bu kısımda biraz zorlanabilirsiniz. Bilmiyorum, matematiğiniz, fiziğiniz çok iyi değilse en çok buralarda zorlanıyor öğrencilerimiz. Çünkü işte bilgisayar mühendisliğine giren ilk 300'den aldığımız öğrenciler de aynı matematik dersine giriyorsunuz, aynı sınava giriyorsunuz. Bu biraz zorlayıcı olabiliyor öğrencilerimiz açısından. Birinci yılda hani birer tane biyoloji dersimiz var. İkinci dönemde bir laboratuvar dersi giriyor. Laboratuvar dersi, biliyorum bunun için geldiniz, hemen işe koyulayım, laba gireyim istiyorsunuz. Ama girince de zorlandığınızı görüyoruz. Laboratuvar derslerine girmeye başlayınca rapor yazma işi giriyor. Yani bu gerçekten bizim için çok önemli bir kısım. Bunu öğretmek birinci sınıfta başlıyor. Sonra ikinci sınıfta bir lab dersimiz daha var. Genetik dersi görüyorsunuz. Orada da yine rapor yazma, daha detaylı rapor yazmayı öğreniyorsunuz. Üçüncü sınıftan sonra da gerçekten tam moleküler biyoloji, genetik ana derslerimiz başlıyor. Biyokimya olsun, moleküler genetik olsun, moleküler biyoloji olsun. Yani iki laboratuvara girip çok zaman geçiriyorsunuz laboratuvarda. Rapor yazmak için de çok zamanınızı harcamak durumunda kalıyorsunuz. Yani birinci, ikinci sınıfta matematik, fizik, kimya derslerinizi bitirmenizi öneriyoruz. Hani alttan ders kalmamasını ki biyoloji derslerine ağırlık verebilmenizi sağlıyor. Dördüncü sınıfta da, yani bu üçüncü sınıfı başarıyla tamamladıktan sonra dördüncü sınıfta da daha çok alan seçmeli dersleri görüyorsunuz. Yani burada ilgi alanınız ne yöndeyse, yani kanser olsun, işte nörobilim olsun, immünoloji olsun, apoptoz olsun, hücre döngüsü olsun, bu tip dersleri almanız mümkün oluyor. Biraz daha ilgilendiğiniz alana doğru yönlenmeniz mümkün. Üçüncü sınıfta başlayan bir seminer dersimiz var. Hani hem üçüncü sınıfta hem dördüncü sınıfta aldığınız bir seminer dersinde artık alandan gerçekten makale okuduğumuz, makale sunumu yaptığınız bir dersimiz bu. O da biraz zorlayıcı olabiliyor. Hani herkesin önünde sunum yapma becerisi kazanıyorsunuz. Gerçekten işte bizim okuduğumuz dergilerden bir makaleyi sunmayı üçüncü sınıfta başlıyorsunuz, öğrenmeyi başlıyorsunuz. Bunun dışında tabii genel derslerimiz var. Her bölüme, hangi bölüme girerseniz girin almanız gereken işte Türkçe dersi olsun, inkılap dersi, bunlar da var. Bir de bizim bölümün özelliği işte çok fazla seçmeli ders imkanınız da var. Hani alan seçmelisi dışında işte sosyal dersleri almanız mümkün. Dil öğrenmek istiyorsanız dil öğrenmeniz mümkün. Dil derslerini biz de seçmeli ders olarak kabul ediyoruz. Serbest seçmeli bu hani istediğiniz bölümden istediğiniz dersi almanız anlamına geliyor. Hani ekonomiyle ilgileniyorsanız ekonomi dersi alabilirsiniz. Ama daha çok kimya mı olsun diyorsanız kimya dersi alabilirsiniz.
Birçok bölümle çift anadal programlarımız var. Fizik, kimya, matematik ve kısa süre önce kimya mühendisliğinde çift anadal programları başlattık. Birçok öğrencimiz gerçekten bu programlardan yararlanıyor. En az 20 kişi kadarı bu çift anadal programında eğitim görüyor. Diğer taraftan da mümkün. Hani kimya bölümüne gidip moleküler biyoloji ve genetikle de çift anadal yapmanız mümkün oluyor. Ayrıca bir sürü yandal programlarımız da var. Hani bizim bölümü okurken başka bölümle yandal yapmanız da mümkün. Yandalla çift anadal programlarının farkı aldığınız derslerin sayısı. Yani çift anadalda yandala göre çok daha fazla ders almanız ve böylece işte diplomanı hak etmeniz gerekiyor. Diplomayı hak etmeniz gerekiyor. Yandalda 5 tane ders alarak bir sertifika alabiliyorsunuz. <clears throat> Öğretim üyelerimiz çok çeşitli alanlardan ama çok başarılı öğretim üyeleri. Bunlar ders verme konusunda da uzman diyebilirim. Birçok öğretim üyemiz son yıllarda verilen öğretimde, eğitimde üstün başarı ödülü sahibi. Burada işte Stefan hocamız, Müge hocamız, Igor hocamız, Anıl hocamız, Esra hocamız son yıllarda bu ödülü alan, hani fakültede en iyi ders veren hocalar bunlar. TÜBİTAK bizim bölümü seçen, yani temel bilim seçen öğrencilere burslar veriyor, lisans bursu veriyor. Bu 2205 bursu. Şu anda bizim bütün öğrencilerimiz burstan faydalanıyor. Burs miktarları da yenilendi. Şu anda Temmuz itibariyle işte sıralamanıza göre buradaki burs miktarlarını alabiliyorsunuz. Bu da tabii faydalı oluyor haliyle. Şimdi moleküler biyoloji genetik bölümünden mezun olunca ne yapabilirim? Biliyorum birçoğunuzun ya da velilerimizin kafasındaki soru <laughs> belki bu. Ne yapacak çocuklar mezun olunca? Tabii ki araştırmacı olunca araştırma ağırlıklı bir kariyer seçmeniz ya da akademik bir kariyere yönlenmeniz mümkün. Mezunlarımızın birçoğu da bunu yapıyor. Belki %50'sine kadar bir yüksek lisans, bir doktora yapıyor. Bunun dışında yok ben akademik kariyer yapmayacağım diyenler daha çok biyoteknoloji şirketleri ve Ar-Ge merkezlerinde çalışmaya başlıyor. Genetik tanı ve tüp bebek merkezlerinde de genelde bizim mezunlarımız üst pozisyonlarda yer alıyor. İlaç şirketlerinde ürün sorumluluğu da genel olarak moleküler biyoloji genetik mezunları tarafından Moleküler biyoloji mezunları tarafından yapılan bir faaliyet diyeceğim şimdi. Ama kısa süre yapıyorlar genelde çünkü çok başarılı oldukları için genel olarak çok hızlıca daha farklı alanlara geçiyorlar. Hani şirketler içinde hızlıca yükseliyorlar. Son dönemlerde açılan kök hücre tedavi merkezlerinde de araştırmacılarımız mevcut. Ama asıl çok sayıda öğrencimizin gittikleri bölümler klinik araştırma bölümleri. Yani bunlar genelde işte yurt dışında yapılan klinik araştırmaların Türkiye ayağını yöneten kişiler hep bizim bölüm mezunları oluyorlar. Burada gerçekten çok sayıda mezunumuz faaliyet gösteriyor. Yurt içinde mezunlarımız birçok üniversitede artık öğretim üyesi olarak bulunuyorlar. Yani yüksek lisans, doktora da yapıp daha sonra öğretim üyesi de olarak görev alıyorlar. Özel hastane araştırma laboratuvarlarında ya da ilaç ve teknoloji geliştirme şirketlerinde de veya TÜBİTAK merkezi laboratuvarların başında bulunuyorlar. Kendileri de biyoteknoloji şirketleri kurmaya başlayıp orada da bizim öğrencileri çalıştırmaya başlayanlar var. Mezunlarımız tabii yurt dışına çıkıyorlar. Bu gerçekten daha lisans döneminde başlıyor. İkinci, üçüncü sınıfta Erasmus programlarıyla yurt dışına çıkmaya başlıyorlar. Daha sonra Erasmus Plus yaz stajları gerçekleştiriyorlar. Değişim programlarına katılıyorlar. Bu liste tabii tam bir liste değil. Hepsini buraya sığdıramadım ama Avrupa olsun. Son yıllarda biraz daha çok Avrupa'ya yönelim var. Ama Amerika olsun, birçok üniversitede, en tanınmış üniversitelerde hep mezunlarımız mevcut. Mezunlarımızla ilişkilerimiz devam ediyor mezun olduktan sonra. Kısa süre önce de böyle bir ağ oluşturduk. Burada öğrencilerimizle ilgili işte söyleşiler vesaire gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimizden ya da mezunlarımızdan katkı alıyoruz. Öğrencilerimizin gelişimine katkı sağlıyorlar. Hem kariyer olsun, hem işte akademik kariyer olsun, hem de şirketlerdeki çalışmalarla ilgili bilgiler edinebiliyorlar. Şimdi bölümümüzde yapılan çalışmalarla ilgili biraz bilgi vereyim. <clears throat> Şimdi bölümümüzde yürütülen araştırmalar genel olarak burada listelediğim alanlarda yapılıyor. Yani kanser araştırmaları burada genel olarak işte mekanizmalar üzerine çalışıyoruz. Yani bu kanserler nasıl gelişiyor, buradaki bunlara sebep olan genler nedir, bunlar nasıl oluyor da kansere sebep oluyor? Bu tip araştırmalar yapılıyor. İmmünoloji de çok ağırlıklı bir konumuz. Yani bağışıklık sistemi nasıl çalışıyor? Burada iki tane laboratuvarımız bu yönde çalışmalarını gerçekleştiriyor. Bunun dışında gelişim biyolojisi olsun, gen anlatımı olsun, epigenetik mekanizmalar olsun, bu konularda da çalışan hocalarımız var. Protein regülasyonu ve denetlemesi, hücre metabolizması ve yaşlanma gibi konularda da çalışan hocalarımız var. Bitki genetiği ve biyoteknoloji alanında da çalışan hocalarımız mevcut. Şimdi hastalık tabii çok çalıştığımız bir konu. Biliyorsunuz tıp okuyorsanız hastalarla haşır neşir olup bu hastalığın sebebini ya da tanıyı koyuyorsunuz. Ama tıbbi genetikçiler genetik yapıyı inceleyip hani hangi genler bu hastalığa sebep oluyor diye ortaya çıkarıyorlar. Ancak bu hastalıklar nasıl gelişiyor, nasıl oluşuyor, bu mekanizmaları moleküler biyoloji ve genetik mezunları ya da hocaları çalışıyorlar. Bizim bölümde bu alanda işte nörogelişimsel hastalıklar, nörodejeneratif hastalıklar, kanser, immünolojik hastalıklar ve metabolik hastalıklar üzerine çalışmalar yapılıyor. Yani bunlar gerçekten çok detaylı olarak çalışılan hastalıklar. Nörobilim alanında yani Türkiye'de çok fazla moleküler düzeyde çalışan araştırmacı yok. Bizim bölümde de göz gelişimi, yani böyle çok temel konular çalışan hocalarımız var. Göz gelişimi, işte koku sisteminin gelişimi gibi çalışmalar yapanlar. Ancak işte nörogenez, yani nöronlar nasıl gelişiyor, nasıl rejenere oluyorlar, bu konuları da çalışan hocalarımız mevcut. Şimdi bu araştırmalar ne üzerine yapılıyor? Genel olarak tabii insan üzerine deney yapamıyorsunuz. Bunun için insan hücreleri kullanılıyor veya farklı moleküler model organizmalar. İnsandan aldığımız bilgiyi biz hayvanlarda test etmek durumunda kalıyoruz. Bunun için de işte meyve sineği olsun, zebra balığı olsun, fare olsun, sıçan olsun, bu tip model organizmaları kullanmak durumundayız. Kanser ve immünoloji yine kuvvetli olduğumuz bir alan. Burada sinyal iletim yolakları, ölüm sinyal yolakları, bunların elemanları, yeni hedef genlerin tanımlanması, bunların biyoinformatik olarak modellenmesi, otoimmün hastalıklar ve inflamazomların çalışılması ve moleküler toksikoloji gibi alanlarda çalışmalar yürütülüyor. Kanser ve immünoloji laboratuvarında daha çok protein ilaç tasarımı ve üretimi gerçekleştiriliyor. Burada biyokimyasal deneyler gerçekleştirilip afinite ölçümleri yapılıyor. CRISPR-Cas genom mühendisliği aslında her laboratuvarın kullandığı bir yöntem. Ama bu laboratuvar ağırlıklı olarak kullanıyor. Gene genetik hastalıkların mekanizmaları ve immünoterapi alanlarında çalışmalar yapılıyor.
Son yıllarda çok önem kazanan mitokondri ve mitokondri metabolizması ve buna bağlı hastalıkları çalışan bir laboratuvarımız, Anıl Hoca'nın laboratuvarı var. Burada stres sinyal yolakları ve yaşlanmada çalışılıyor. <clears throat> G proteinlere kenetli reseptörler ki bunlar gerçekten genomumuzda bulunan ve birçok alanda kullanılan sinyal reseptörleri. Bunların hedeflerini bulmak çok önemli çünkü birçok hastalığa sebep olan buradaki bozukluklar. Bunları işte ortaya çıkarabilirsek gerçekten ilaç tasarımı, ilaç hedeflerini belirleme işlerini yapabilirsiniz. Bitki genetiği laboratuvarında genel olarak tohumlar üzerine çalışmalar yapılıyor. Bunlar farklı iklimlerde yetiştirilmiş tohumlar detaylı olarak, genetik olarak moleküler düzeyde inceleniyor. İşte farklı çevrelerden gelen tohumlar üzerine detaylı çalışmalar yapılıyor. İşte laboratuvarlarımızdan birkaç görüntü var burada. Araştırma laboratuvarına umarım gezme fırsatınız olur. Bekleriz bölüme mutlaka. Burada işte birden fazla işte 5-6 tane doku kültür laboratuvarımız var. Hani kanser, immünoloji, insan hastalıklarını çalışılan laboratuvarlar genelde hücreler üzerine çalıştıkları için bu laboratuvarlardan çok sayıda var. DNA ve ekspresyon analizi laboratuvarımız artık çok kullanmıyoruz ama burada da DNA dizi analizi, bunları artık hizmet alımı olarak yapıyoruz. Çok meşakkatli olduğu için daha hızlı oluyor. Yani dışarı gönderiyoruz. Biyogörüntüleme laboratuvarımız var. Burada ileri mikroskopi ve görüntüleme yapabiliyoruz. Bunu da gezmenizi isterim, görmenizi isterim bu laboratuvarı. Ayrıca kısa süre önce hazırladığımız davranışsal fenotipleme laboratuvarımız var. Burada yine genomu değiştirilmiş farelerin, sineklerin ya da balıkların davranışlarını ölçebileceğiniz laboratuvarlar. Yani o genler bozulduğunda bunun organizmanın davranışına nasıl bir etkisi var? Bunu çalışabilirsiniz. Şimdi öğretim, yani seçtiğiniz, hani nereyi seçerseniz seçin, bu bölümlerdeki öğretim üyelerine lütfen bakın, yaptıkları çalışmalara bakın. İlgilendiğiniz alanlar orada mevcut mu? Çünkü tabii öğrencilik hayatınızda siz her şeyi sadece öğrenci laboratuvarında öğrenmeyeceksiniz. Araştırma laboratuvarına girmek isteyeceksiniz. Burada Boğaziçi Üniversitesi Moleküler Biyoloji gibi Genetik Bölümü gerçekten özel bir bölüm diye düşünüyorum. Çünkü biz gerçekten öğrencilerimizi direkt araştırma laboratuvarındaki çalışmalara katmayı seviyoruz, istiyoruz. Onlar da istiyor. Böyle karşılıklı hani birlikte çalışmalar yürütüyoruz.
Öğretim üyelerimiz gerçekten dediğim gibi alanlarında önemli çalışmalara imza atmış hocalarımız. Burada birçok ödül almış hocalarımız mevcut. İşte hepsini saymayayım ama bunlar gerçekten işte Marie Curie kariyer geliştirme destekleri, Bilim Akademisi'ne Genç Bilim İnsanlığı Ödülü, TÜBA ödülleri alan, özellikle EMBO ödülü alan, yani en çok EMBO ödülü alan bölümlerden biri biziz. Proje desteklerimiz mevcut. Hocalarımız bir sürü farklı kuruluştan destek alıyorlar. Hani TÜBİTAK dışında ve üniversitemizin dışında Avrupa'dan da Avrupa Birliği'nden de proje destekleri alıyorlar. Yaptıkları yayınlar genelde nitelikli yayınlar. Burada birkaç tane işte dergilere kapak olmuş yayınları gösteriyorum. Öğretim üyelerimiz genel olarak çok faaldir. Birçok bilimsel toplantı düzenlemişlerdir şimdiye kadar. Düzenlemeye de devam ediyorlar. Bölümümüz doğal olarak üniversitemizin Yaşam Bilimleri Merkezi'nin bir parçası. Bu merkez şu anda işte Kandilli kampüsümüzde bulunmakta. Ve burada farklı alanlarda yaşam bilimlerinde çalışan, yani farklı bölümlerden yaşam bilimlerinde çalışan 50 akademisyen hocamız bir arada <clears throat> çalışmalarını yürütüyorlar. 3 yıl önce de üniversitemiz Avrupa Birliği'nden aldığı bir projeyle 8 üniversiteden biri olarak Neurotech EU dediğimiz Avrupa Beyin ve Teknoloji Üniversitesi'ni kurmak üzere üye olmuştur. Bu çalışma kapsamında da nörobilim alanında ilgilenen öğrencilerin yetiştirilmesi için bir üniversite geliştirmeye çalışıyoruz. Ve Avrupa Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi ve bizim bölümde bu konsorsiyumun bir parçası olarak devam ediyor. Burada da lisans öğrencileri olsun, yüksek lisans öğrencileri olsun çeşitli fırsatlar oluyor. Hani lisans öğrencisi olarak da stajlara, kurslara, işte konferanslara katılmanız mümkün olacaktır, nörobilim alanında ilgileniyorsanız. Benim hızlıca söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa alabilirim. Bence bu kısım daha önemli. Mail adresim de burada. Daha sonra da sorularınız varsa bana yazabilirsiniz deyip bitireyim.